Shaco gelecek buraya. Bundan bahsediyorum abi. bir ve üç. Hmm. Hmm. Burası... Burası top lane değil. Hepinize selam dostlar. Ben Tao. Bugün ormanda Zed oynayacağız. Zed'in top lane'de ya da mid'de güçlü olduğunu düşünmüyorum. Ormanda ama inanılmaz güçlü. Nasıl orman dönülür, kombolar nasıl yapılır hepsinden bahsedeceğim. Bakın bu pasifimizdi. Minyonların ya da rakibin canını düşürünce inanılmaz hasar çıkarıyorsun. İkinci yetenek E açtım. Çevremize hasar veriyor. Q'muz şuriken atıyor. Çok basit aslında yetenekleri ama kullanması zor. Buraya bir tane çarp atacağım. Sonrasında bunu alıp bir tane E döndüreceğiz. Hepsi ölecek. İlerliyoruz. Girdiğim ürünler sağ tarafta ekrana gelmiştir. Full clear atacağım. Çok hızlı orman dönüyor. Baya garip bir olay. Tuvalet saldırı devamında Q'yu hepsine değdiriyorum. E'mi atıyorum. Eğer bu videoyu izliyorsanız gerçekten Zed'le oyun taşımayı öğreneceksiniz. Şu an sadece orman dönmesini bir göstereyim. Sonrasında gank nasıl atılır, rakipleri nasıl kombolarsın hepsinden bahsedeceğim. W'muz gölge bırakıyor. Bir daha W'ye basarsan olduğun yere ışınlanıyorsun. Gölge senin yetenekleri taklit ediyor. Bunu bilsen yeterli. Bak yine pasif çalıştı. Deliyoruz yaratıkları. Dakikada iki kırk. Bak neredeyse hepsini aldım. Bir tane pot basmak zorunda kalıyorsun. Ne olur ne olmaz. Karşıda Shaco var. Bak canı azalınca hop öldü. Hemen geldik buraya. Biraz çekiyorum Q'mu atabilmek için. Bunu erken smite diyeceğim. Daha fazla vurabilmek için. Dakika üç on birde tüm ormanı döndük. Diğer tarafta daha hızlı dönmüştüm bu arada. Niye böyle oldu? dört levelim. Şimdi bir gank bakacağım. Bakın buraya atılamıyor. Çünkü adam burada böyle bekliyor. Bu adam zaten kule altında. Tapa çok uzağım. Ne yapabilirim? Rakip ormana bir bakabilirim ya da scuttle alabilirim. Scuttle alacağım. E'nin bir olayı daha var. Şampiyonlara değdirirsen W'nun bekleme süresini azaltıyor. Harika bir şey. Bakın şu an bota gidebilirim. İttirdiler. Şöyle geliyorum, işaret atıyorum. Kombomuz şu. W atıyorsun rakibe doğru. Q E. Çok basit. Tabii ben hiçbir şey değdiremediğim için inanılmaz kötü oldu. Q. Niye o kadar kötü oynadım bilmiyorum ama kusura bakmayın arkadaşlar. Oynayacağım oraya da. O da öldü. Flash W Q E yaptım. Çok basitti. Hızlı base atalım. Dönebileceğimiz bir orman yok. Rakipleri öldürdük. Base atmak en mantıklısı. İlk eşya Tiamat alacağım. Vahşi Hydra çıkıp rakiplerimizi yok edeceğiz. Bir tane doldurulabilir iksir alacağım. Bir tane tarayıcı alacağım. İlerleyeceğim. Bakın kuşlar çıkıyor. Önce kuşlara gidelim. W'yu bıraktın. Işından ilerle. A D C'mizin şu an dört tane skoru oldu. Yani oyunu taşıyamazsa ayıp gerçekten. Top lane'de değişik olaylar oluyor ama oraya müdahale edemem. Önce orman dönmem lazım. Şöyle W Q E. Tiamat aldığımız için hızlı dönebileceğiz. O zaman bitti olay oluyor. Tüh, yetişemedim.
Şöyle bir ilerliyoruz. altı level oldu. W'm olsa keserim de W'suz biraz zor ya. Şöyle bir kışlayacağım onu.
Biçimimize tanık ol.
Öldü. Bir tane tarayıcımı bastım. Top lane'e doğru ilerliyorum. altı level olabildi mi? Olamadı. Shaco sürekli top lane'de garip bir şekilde.
Kartal, hepsi kör ve aptal.
Geldim abicim. Kaçırdık Shaco'yu. Buraya oynarım. Yeni uyandım. Birazcık yetenekleri kötü atıyorum. Burada bir kutu vardı. Hemen onu da aldık. Abo mor da geliyor. Bay bay. Buradan ne yapabilirim? Shaco şu an şunu alıyor. Gidip onu öldürebilirim. Sonuçta flash'ı yok.
Kurtuluş vaat ediyor. Koca bir yalan.
Geldik. Smite otomatik saldırı. Çok kolaysın. Morde yine geldi. Onu şöyle bir kandırdık. Q.
Yeni bir başlangıç yap.
Ama yani bizimkiler de gelse keşke birazcık. Neyse burada yine karlıyız. Bakın bayağı bir minyon kaybetti. Üzerine iki tane asist aldım. Üç tane asist aldım. Güzel. <clears throat> altı level olduk. Caulfield bitti. Bir tane ayakkabı alacağım. Bayağı benim işime geldi bu arada orası. Helal olsun Sett kardeşime. Ormana tekrardan dönüyorsan önce bir golemi al. Şu şekilde in aşağı doğru. Böyle yapması daha mantıklı. Ona göre sağa sola gank de bakabilirsin. Burayı almışlar çoktan. Şu an dakika yedi, altı tane katkımız var. Smite erken atıyorum. Şöyle ekstradan hasar atabilmek için. Bir yandan vadi çıkıyor. Acaba vadiyi mi alsam? Söz verdiğim gibi ilerliyorum. Bu arada videoya lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Buna benzer daha güzel ormancılar da çekeceğim. Bir yandan neden Zed çektiğimi anlatayım. Karakterin kazanma oranı ormanda çok yüksek ve insanlar bunu fark edemiyor. Neden fark etmiyorlar bilmiyorum ama ben fark ettim ve oynuyorum. Shaco bot lane'de. Hemen bota inelim o zaman. Şurada patlangaç olur. Kullanın. Öldü. Buna da ulti atacağım. Bak soldan soldan gidiyorum.
Sal düzen yok. Sınırlamalar yok.
Abi exhaust'ta duruyormuş. Böyle bir şey olamaz ya. Neyse şuradan ilerliyormuş gibi yapacağım ama onu da keseceğiz yine. Potum bastım. Buradan Brand çıkabilir.
Benim yolum burada.
Sal beni lan. Şuraya pusacağım o zaman. Brand buraya gelecektir. Neden gelecektir diyorum. Çünkü yapabileceği hiçbir şey yok. Ha oraya geldi. Geliyorum, işareti attım.
İşte yaratımın zirvesi.
Oğlum Leona ne yapıyor?
Leona'yı pingledim dağılsın diye.
Seve seve veririz.
Hadi be Leona, ne kadar korkak çıktı. Alamıyorsak Ejder'e gideceğim. Ya da red buff'ıma bakacağım.
Kayıplar artık
Tarayıcımı bastım. Red buff'ı almışlar. O zaman Ejder'e gidiyoruz. Shaco da karşılığında onu aldı. Hemen W atlamıyorum. Önce Ejder'in bir savurması geçsin. Sonrasında atlıyorum. Smite'ım altı yüz vuruyor. Brand geliyor. Bunu çaldırmasak bari. Niye herkes geldi ya? Katay bir full combo. Takım lütfen yardımcı olun.
erişilmemiş noktalarında gelişiyor.
Zorlamıyoruz böyle pozisyonları. Gel abicim tekrardan orman dön. Hatta hızlı base atıp Hydra'yı bitirebilirim. Ama ben bir skor daha çıkaracağım bottan. Bakın buraya dümdüz saldırırsam Brand beni stunlar, üzerine Ezreal kombosunu atar ve öldürür. O yüzden Leona'yı beklemem lazım. Aynı zamanda ultim de yok. Zor bir pozisyon. Görüşümü vurdum. Totemi gördük. Totemi dümdüz keseceğim. Şuraya bir tarayıcı basalım mı? Leona'dan <laughs> kötü bu ulti. Ezreal bizim çocuğu öldürdü. Hoş değil. Bura totemsizdi, biliyoruz bunu zaten.
Hayatın
Bu ejderi almak zorundayım ya. Kendime doğru çektim. Gelsene lan. Biraz daha çekelim. Umarım burayı kimse bilmiyordur. Ezreal geliyor. Ezreal çok iyi oynuyor. Bizimkiler Brand'i kesti bu sayede. Buradan birileri çıkabilir. Geliyorum, attım. Oo, yeteneği öyle atmayacaktın evlat. Karşı red buff'ın olduğunu biliyorum ama burayı tarayıcı basıp gitmem lazım. Katarina gözükmüyor. Demiştim. Bir yandan orman oynarken haritayı takip edin arkadaşlar. Bakın bu çok önemlidir. Dümdüz yürümüyorum. Önce bir haritama bakıyorum. Bak bedavadan bu da kule alıyor ama hiçbir şey yaramıyor. sıfır iki. Hydra'yı bitirdim. Hemen buradan bir tane dişli kama, bir tane uzun kılıç. Ayakkabıyı bitirmiyorsunuz. Gereksiz para kaybı olur sizler için. Dişli kama alırsan ama hasarın iki katına çıkıyor. Öyle bir şey. Bu Leona yine boş boş ulti atıyor. Geldim ormanımı döneceğim.
aynı anda.
Bota gidebilir miyim bilmiyorum. Bir de benden mavi mi istiyor acaba? Kanka üç yüz tane mana eşyam var. Benden mavi isteme.
Smite'ladım. Burada bir Ezreal vardı sanki. Şaka koymuş.
Pislik temizlendi.
Minyonlardan biraz Hydra Stack'i kasıyoruz.
Bıçaklarımız savaşa aç.
Seni öylece gönderemem.
Bıçaklarımız saldırıyor.
Neredeyse öldürüyorduk.
Hala bizi
Abi birinin zonyası bitmez. Diğeri görünmez olur. Elimden geleni yaptım valla. Bir an Q atmamışım, onu fark ettim. Normalde arkadaşlar Sinsi Pençe çok öneriliyor. Ama ben bu eşyaya bir türlü alışamadım. O yüzden Draktharr alacağım. Sizlere de Draktharr'ı öneriyorum. Şöyle orta koridorda bir Ezreal gördük. Tabi önce biraz orman da dönmem lazım. Orman dönmeyi bırakmayın. Levelde çok geri kalırsınız. Farm döndeyiz ama şöyle tapa doğru move'layacağım. Shaco bir saniye durmuyor yerinde ya. Şuraya bir tarayıcı basalım. Buraya gelecektir. Geldiğinde de ölecek. Lan kopyasını yollamış. Ben alacağım o zaman. Güzelce aldım üç yüz altın. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Oyun sonunda bekleme süremiz o kadar çok azalacak ki. Misal W attım ya, bir tane daha W atabileceğim. Gerçek bir ninja olacağız. Etrafa bakınıyorum Shaco var mı diye.
Evrene ne olduğunu
Burada Ezreal'a saldırsam muhtemelen bir yardım ping atalım. Abi adam bana flash attı ya, inanamıyorum. Bu Ezreal çok değişik oynuyor. Ha şu gerçek şu. Sıkıntı yok, yine ben kötü oynadım. Sizler bence çok daha iyi oynayabilirdiniz. Ama bu adamın bana flash, exhaust her şeyi atması da komik. Ayakkabıyı tamamlayacağım. Doldurulabilir iksiri sattım. Shaco'yu da bir yerde öldürmemiz gerekiyor. Şöyle yapalım o zaman. Buradan bunu alalım. Şöyle bir vadi koyacağım. Tarayıcı bastım.
Bedenin yok.
Abi sal beni kata ya. Allah Allah. Arkadaşlar sanki yayıncı fokus diyor gibi değil miyim yani? Video çekiyorum ama yayıncı fokus diyorum. Acaba nick'ten falan mı tanıdı? Ne yaptı? Bela mı oldu ya?
Bana gerçek.
Shaco'yu gördük burada.
Sonunda. Bunu da aldık. Bu birazcık yavaş ilerliyor bu arada, onu da söyleyeyim. Kasılınca ama herkes tek yiyecek. Kimse karşımıza duramayacak. Öyle bir canavara dönüşeceğiz. Yavaş kasılmamız bir yandan iyi. Rakip takım F F atsın istemem. Şurada bir bitki var, bunu kullanalım. Buradan uçalım. Burada bir Ezreal vardı değil mi? Aha geldi. E canı inmiyor bunun.
Galaksiye gitmenin tek
Oğlum adamın canı inmiyor gerçekten. Ultiledim. Öldüm mü? Karabalta'ya başlıyorum kankalar. Karabalta, sonrasında Seril'de, sonrasında Sojin alınca karşımda kimse duramayacak. Takımda Orianna ile Leona inanılmaz kötü. Şu çocuk da dört bir başlamasına rağmen inanılmaz işlevsel değil. Sadece bence set oynuyor. O da benim izlemiş. Ne yapmış bak, rünler bile benziyor. Mavi çıkıyor, oraya koşalım. Oo, Ezreal ölüyor. Güzel. Güzel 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 güzel.
Bizi kötü diyenlerin naifliğine hayran.
Bu Ezreal'a çok gıcık oldum ya. Sürekli keseceğim. Mavileri de var, onu da alalım. Baron'u pinglesem.
Bizi sadece zaman
Şuradan biraz kalkan kazandım. Baron'a başladık. Shaco geldiğinde yani çalma ihtimali var. İyi oynamam lazım. bin iki yüz, bin iki yüz, bin iki yüz. Aldım. Burada yine biraz limit testing. Aha gördüm seni. Geriye doğru bir Q. Çok şımarmayacağım. Kasılalım biraz daha. Base atalım. Eşyamız bitsin. Bunu bitirdik. Şimdi buna başlıyoruz. Aldığımız eşyaların statları çok iyi bakın. Bunun statları zaten mükemmel. Bu otuz yetenek hızı veren başka eşya yok. üç yüz elli can, kırk beş saldırı gücü, rakibin zırhını kırıyor. Bunun statları da bayağı iyi. O yüzden aslında bize kazandıran şey eşyalar. Aha geldim.
Şöyle bir oynasak buna. Ultiledim.
Artık kutsal düzen yok. Sınırlamalar yok.
Birazdan keseceğim sizi. Şu top lane kulesini alıp oradan bir altın kassak. Kata yine geldi Allah'ım. Şuradan bir Kata'yı öldürmedik mi? Bir base atalım. Draktharr'ı bu yüzden seviyorum işte, kaçmamı sağladı. Ya da biraz daha orman dönelim. Tam eşyamız bitsin. Kata yine burada. Aa, çıldıracağım, git artık. Sizler de izlerken çıldırıyor musunuz peki Kata'nın bu kadar gelmesine? Paramız tamamlandı. Eşyamızı alalım. Genelde böyle eşya bitirip base atabilirsiniz. Çünkü Hero'nuz zaten enerjiyle çalışıyor. Üzerine Vahşi Hydra'dan can çekiyorsun falan. Bu mu gerçek? Evet, o gerçek. Q'yu o kadar kötü attım ki. Buraya ilerleyeceğim ama tarayıcım yok.
Aydınlığa erdik.
Ha, Brand. Geldim. Şuradan uçsaydım ya. Bye bye. Bu kadar kasıldıktan sonra zaten herkesi halledersiniz. Sadece ölmemeye çalışın. yüz yirmi beş yetenek hızımız var. Yani yüz elli altı bekleme süresinde azalma. Şu W olayını göstermeyi çok istiyorum. Gel bakalım Ezreal buraya.
Erişilmemiş noktalarında genişle.
Kaçabileceğini sansın diye birazcık böyle saldım. Top lane'de birisi öldü. İlginçti. Şöyle bir tarayıcı bastım. Birazcık orman döndük. Buradan Morde falan geçebilir.
Parça parça olacaksın.
<laughs> Ya gelen geçen milyonlarımı almaya çalışıyor. Aha Shaco. Şöyle bir tek yemedim benden. Burada. Gördüğünüz gibi sürekli E basıyorum. Bayağı saçma.
Gelecek.
üç bin dört yüz altın biriktirip Sojin alacağım. Ultimiz tekrardan geliyor. Bir dört yüz altın daha lazım. Şuraya bir ilerleyelim. Şöyle plays yapacağım.
Ucundan değdirdim. Ve paramız tamamlandı gibi. Şuraya bir gölge bırakıp base atacağım. Sonunda Sojin'i de bitirdik. Çok heyecanlıyım. W üzerine W atmak için. Aldım. yüz elli beş, yüz altmış yetenek hızımız var. yüzde altmış iki bekleme süresinde azalma Z. Bak W attım beş saniyede geliyor değil mi? E basınca onun bekleme süresi bayağı bir düşüyor. iki saniye azaltır diyor. Yani gölgenin yanında E basarsan ben de vuruyorum. Gölge de vuruyor. Çok güzel olacak, izleyin. Q'muz iki saniye, E'miz bir saniye. Aa, Shaco geliyor. Ölmen lazımdı ya. Shaco gelecek buraya. Bundan bahsediyorum abi. bir ve üç. Ruhu da aldık. Bitirmeyin bir bekleyin dedim. İddet karışımını aldım. Koşuyorum. W basa basa ilerliyorum. Bir tane mavi güçlendirmem olsa bir de.
Herkes en büyük korkularını saklamaya çalışır. Ama biz saklanmayız.
No kata. Bak Morde'yi kestim arada. Ezreal öldü. Bir Q daha.
Savaşa başlar.
Kime atlasak acaba? Minyonları kesmeseler birazcık can çalacağım.
Kayıplar çiçek gibi incelir.
No Shaco ne haber?
Canavarı sal.
Aa şurada abi. Kopyayı benden uzak tut. A D C'miz öldü. Onu da ben aldım. Ezreal gelmek ister misin? Abi W dışarı doğru bassam kaçıyordum ya. yirmi bir beş on oynayarak oyunun sonuna doğru geliyoruz. Son eşya ne alırdın? Yoğum alabilirsiniz arkadaşlar ayakkabıyı satıp. Hareket hızı sağlayacaktır. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım. Neler yapmışız hep beraber görelim. Zed ile S artı kazandık. yirmi bir beş on oynayıp kırk yedi bin üç yüz altmış sekiz hasarla Rakiplerimizi yok ettik. yirmi bin, neredeyse yirmi bir bin altın kasmışım. En yüksek altın Orianna'da mı? Yo, Kai'Sa'daymış. on altı bin beş yüz. Ona da dört bin üç yüz altın fark atmışız. Bakın arkadaşlar, bunu siz de yapabilirsiniz. Zaten bunu öğrenin diye anlatıyorum. Oyundaki en yüksek altını kasıyorsun, bir de kimse sana yaklaşamıyor bile. Düşük elo'da, yüksek elo'da Zed her türlü oyunları bu şekilde taşıyor. Tabii yüksek elo'ya çıktığınızda farklı taktikleri denemeniz lazım. Hasar tablosuna geldiğimizde kırk yedi bin üç yüzde kocaman bir gökdeleni dikmişiz. İzlediğiniz için tekrardan çok teşekkür ederim. Umarım video işinize yaramıştır. Size bir ilham kaynağı olabilmişimdir. Oyunları kazanıp bana ekran görüntüsünü Discord'dan ya da Instagram'dan atarsanız gerçekten mutlu olurum. Video işinize yaradıysa like atıp abone olmayı unutmayın. üç bin like'da farklı ormancılar ya da Zed'in devamı gelir. Yoruma hangi sorunsallar gelsin lütfen yazın. Öpüldünüz, sağ kaçar. Hoşça kalın. Bay bay.